Orhan Uğuroğlu, her türlü hırsızlıkla yağma ve talan. AKP iktidarının icraatlarının ne durumda olduğunu kuşku yok ki en iyi Cumhur İttifakı'nın paydaşları bilir. Muhalefetin eleştirileri tamam da Büyük Birlik Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve MKYK üyesi Kazım Birtane öyle bir açıklama yaptı ki Cumhur İttifakı'nı yerin dibine soktu. Ankara'da düzenlenen Konya Tanıtım Günlerine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Konya Valisi Vahdettin Özkan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ve AKP Genel Başkan Yardımcısı Leyla Şahin Usta katıldı. AKP'li Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, açılışa katılan BBP Genel Başkanı Mustafa Destici'nin ismini anmadı. AKP'li Altay'ın Destici'nin adını anmamasına karşılık BBP'li Kazım Birtane şu sert sözlerle Cumhur İttifakı'nı eleştirdi. Sırf 2016 yılından sonra devletin millileşen dış politikası ve terörle mücadelesi yüzünden her türlü hırsızlığa, liyakatsizliğe, kötü ekonomi yönetimine ve her şeye rağmen devletin yönetimi CHP-HDP blokunun kontrolüne geçmesin diye millet için Cumhur İttifakı blokunda yer almaya gayret ediyoruz. Yoksa sizin cemazül evvelinizi, yağma ve talan düzeninizi unuttuk sanmayın. Aklınızı başınıza alın, terbiyesizlik yapmayın. Sivas inadınız yüzünden Büyük Birlik Partileri küstürüp koskoca İstanbul'u kaybettiğinizi unutmayın. Genel Başkanımız Sayın Mustafa Destici Bey'in ağzından çıkacak tek bir cümleyle 2023 seçimlerini kaybedersiniz. Cumhur İttifakı anlaşılan o ki BBP lideri Mustafa Destici'nin ağzından çıkacak tek bir cümleyle yerle bir olacak. Kazım Birtane Cumhur İttifakı'nın her türlü hırsızlığı, yağma ve talan düzenini açıklamalıdır. Mustafa Destici anlaşılan öyle önemli bilgilere sahip ki ağzından çıkacak tek bir cümleyle Cumhur İttifakı 2023 seçimini kaybedecek. Her türlü hırsızlıkla yağma ve talan Türk Ceza Kanunu'na göre suç olduğundan gerek Destici gerekse Birtane bildiklerini Cumhuriyet savcılarına da kamuoyuna da açıklamak zorundadırlar. Kaldı ki ne AKP'li Recep Tayyip Erdoğan'dan ne de MHP'li Devlet Bahçeli'den bu konuda tık yok. Sükût ikrardan gelir der atalarımız. Cumhur İttifakı'nın eş başkanları Erdoğan ve Bahçeli yağma ve talan düzenini kabullenmiş durumdalar. Değerli okurlarım, ekonomik krizle siyasi kriz birbirinden ayrılmaz parçalardır. 20 yılın metal yorgunu AKP, siyasi çöküş döneminde ısrarla erken seçimden kaçmaktadır. Erken seçimden kaçtıkça ekonomi daha çok krize girmektedir. Ekonomi krize girdikçe Erdoğan görevden af taktiğine başvurmaktadır. Bugünlerde af bekleyenler var. Birinci sırada gözlerindeki ışık sönen Maliye ve Hazine Bakanı Nurettin Nebati var. İkinci sırada faizleri düşürmeyen Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu var.
Madem kabinede değişiklik olacak, o halde benim de Erdoğan'a önereceğim isimler olacak. Cumhurbaşkanı birinci Yardımcısı Devlet Bahçeli, Cumhurbaşkanı ikinci Yardımcısı Bülent Arınç, üçüncü Yardımcısı Mustafa Destici, dördüncü Yardımcısı Doğu Perinçek, beşinci Yardımcısı Fuat Oktay, Adalet Bakanı Cemil Çiçek, Çevre ve Şehircilik Bakanı Erdoğan Bayraktar, Ticaret Bakanı Zafer Çağlayan, Kültür ve Turizm Bakanı Egemen Bağış, İçişleri Bakanı Muammer Güler, Milli Savunma Bakanı Adnan Tanrıverdi, Sağlık Bakanı Turhan Çömez, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Emine Erdoğan, Hazine ve Maliye Bakanı Damat Berat Albayrak, Gençlik ve Spor Bakanı Bilal Erdoğan, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Burak Erdoğan, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sümeyye Erdoğan Bayraktar, Dışişleri Bakanı Damat Selçuk Bayraktar. Canan Kaftancıoğlu'na hukuken değil siyaseten yasak getiren AKP yargısı var ya, Fethullah Gülen'i ne mahkum etti ne de siyasi yasak getirdi. AKP iktidarı iadesi için FETÖ elebaşı hain hakkında Amerika'da dava dahi açmadı. Hain Fethullah Gülen, Cümbür Cemaat İttifakı'nın artık umrunda bile değil. O halde Amerika Birleşik Devletleri'ne de büyükelçi olarak Fethullah Gülen'i atadılar mı kadro tamamlanır. Amerikan kuklası FETÖ'cü hain Amerika ile bozulan ilişkilerini de onarır. Bu değişikliklerle 2023 seçimlerine giren AKP'de, MHP'de oylarının sıfırlanmasını engelleyebilir. Bu önerilerimle yaptığım kıyağı ömür boyu unutmasınlar. Orhan Uğuroğlu.